Arkadaşlar herkese merhabalar. Yakup Çınar YouTube kanalında yeni bir Galatasaray transfer videosuyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz transfer dönemi 12 Ocak'ta başladı ama şu ana kadar Galatasaray'ın net yaptığı bir transfer yoktu. Gedson Fernandes artık geliyor. Detaylarını konuşacağız. Yine Orel Mangala ismi gündemde 6 numara transferi için onun detaylarını anlatacağım. Takımdan ayrılması gündemde olan birçok isim var. Onlarla alakalı yeni bilgiler var. Onları paylaşacağım. Fatih Hoca'nın daha önceki videolarımda bahsettiğim bir düşüncesi vardı. Onu bir kez daha sizlere aktaracağım. Onun dışında yine kaleci transferi büyük merak konusu. Bütün detayların hepsini özel istihbaratlarla, özel bilgilerle sizlere anlatacağım. Öncelikle Trabzonspor maçına gelmek istiyorum. Özellikle 50 dakika gerçekten iyi bir futbol sergiledi Galatasaray. Şampiyonluğa oynayan Trabzonspor'a karşı sahada ne yaptığını bilen bir Galatasaray vardı ve Emre Kılınç'ın penaltı pozisyonu verilse Galatasaray belki 2-0 yapacak ve fişi çekecekti. Trabzonspor'u şampiyonluk yolunda önemli bir 3 puan kaybına uğratacaktı. Ama şunu söyleyeyim, soyunma odasında büyük üzüntü yaşıyor oyuncular. Dominik Torrent bir şekilde oyuncularını teselli etmeye çalışıyor. Oynadıkları oyundan memnun olduğunu dile getiriyor ve oyuncular Dominik Torrent'ten umutlu arkadaşlar. Oynattığı futboldan, idman performansından umutlu. Bu bir haftalık aranın ardından Alanyaspor'la oynanacak maça kadar çok iyi hazırlanacaklarını ve o maçla birlikte çıkışa geçeceklerini düşünüyorlar, onu söyleyeyim. Bir de basın toplantısı dikkatimi çekti. Dominik Torrent şunu söyledi. Hatırlıyorsanız Selçuk İnan eğer oyun değişmezse oyuncuları değiştiririz demişti. Dominik Torrent çok transfer detaylarına girmedi. Ben elindeki kadroya değer katmaya çalışacağım demişti. Ve sürekli oyuncularıyla alakalı övgü dolu sözler söylemişti ki Fatih Hoca hep böyle nedenleri oyuncularda bulup eleştirileri oyunculara yönelik yapıyordu. Bu da takım üzerinde bir stres ve baskı yaratıyordu. Ama dediğim gibi oyuncu grubu şu anda Dominik Torrent'e inanmış durumda ve mutlaka çıkış yakalayacaklarını düşünüyorlar, onu söyleyeyim. Şimdi gelelim transfere. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Gedson Fernandes geliyor, Yedlin gidiyor diye. Gedson Fernandes'i Galatasaray 1,5 yıllığına kiralıyor. Bugün İstanbul'a gelecekti ama hava koşulları inanılmaz kötü. Şu an benim kapımın önünde bile 20 santim kar var. 1,5 yıllığına kiralanıyor Gedson Fernandes ve çarşamba günü büyük ihtimalle İstanbul'a gelecek. Özel uçakla gelmesini bekliyoruz. Türk Hava Yolları'ndan ben sorgulattım. Şu anda herhangi bir bilet gözükmüyor. Ama özel uçakla çarşamba günü İstanbul'a gelmesi bekleniyor.
8 milyon euro satın alma opsiyonu olacak ama bunun zorunlu olmadığını size belirteyim. Alanyaspor maçında da sahada olmasını bekliyorum, onu söyleyeyim. Yedlin Amerika'ya gidiyor. 1.4 milyon euro kazanıyordu. 31 maça çıktı. İstenilen performansı sergileyemedi. Fatih Hoca'nın yaptığı transferlerden bir tanesiydi. Yönetim bir şekilde bu transferden de çıktı. Galatasaray'ın maaş bütçesini rahatlattı. Onu söyleyelim. Şimdi Yedlin gittikten sonra sadece Sacha Boey kalıyor diye düşünüyoruz ama Omar biliyorsunuz bir yıl önce bir şanssız kaza geçirmişti ve şu anda oynayabilecek seviyeye geldi arkadaşlar. Takımla beraber çalışmalarını sürdürüyor. Ben bir sağ bek transferi beklemiyorum. Mert Müldür ismi konuşuluyor ama çok zor. 5 milyon euroya Sassuolo transfer etmişti. Şu anda market değeri 10 milyon euro civarında. Kiralık verebileceklerini düşünmüyorum. Galatasaray Sassuolo'dan alabiliyorsa bence Kaan Ayhan'ı alsın. Joker bir oyuncu. Hem stoperde hem ön libero'da hem sağ bekte oynatabiliyor. Bunun için de zaten 8 milyon euro istiyor Sassuolo bonservisi için. Bir de Kaan'la yaptığım bir röportajda sadece Galatasaray, Türkiye'de Galatasaray'da forma giyebileceğini söylemişti. Şu anda da çok fazla forma şansı bulmuyor. Hani olabilirse belki Kaan transferi olabilir ama Mert Müldür'ü çok mümkün görmüyorum açıkçası. Oğulcan Çağlayan ismi gündemde. Evet, son Trabzonspor maçında kadroda yoktu. Kendisi ayrılmayı istiyor ama büyük ihtimalle kiralık olarak gidecek ligin ikinci yarısında. Gaziantep ve Alanyaspor oyuncu isteyen takımlar ilerleyen günlerde netlik kazanacak. Aytaç'ı Adana Demirspor istiyordu. Yine Altay istiyordu. Bakalım yine Malatya'nın istediğini biliyoruz. Bakalım tercihini hangi takımdan yana kullanacak. O da son Trabzonspor maçında kadroda yoktu. Bu arada bir kaleci transferi mutlaka yapacak Galatasaray. Biliyorsunuz Fatih Öztürk son Trabzonspor maçında oynamıştı. Inaki Pena ismi şu anda gündemde. Barcelona B takımında forma giyiyor. 3 milyon euro market değeri var. 22 yaşında bir kaleci. Benim sadece dikkatimi boyu çekti. 1.84 boyunda. Bence bir kaleciye göre kısa bir boy. Ahmet Batuhan Şen şu anda Menemen'de oynuyor ve gerçekten mükemmel bir performans ortaya koyuyor. Hani ki Menemen'den çok rahat, eğer isterseniz bu kaleciyi de geri çağırabilirsiniz ama şu anda yönetimin böyle bir girişimi yok sanırım. Sinan Bolat ismi gündemdeydi. Genk bonservis talep ediyor. 6 ay sözleşmesi olduğu için şimdilik o transfer beklemede ama hala olma durumu var. Okan Kocuk için ilk defa Kasımpaşa maçının ardından Başkan Burak Elmas talepte bulundu Giresun'dan ama Giresun olumsuz yanıt verdi, onu söyleyeyim. Bir de transfer yasakları var. Çok mümkün gözükmüyor kaleci transferi. Bir tane forvet transferi mutlaka yapacak Galatasaray.
Birçok isim üzerinde görüşmeler devam ediyor. Ben böyle tecrübeli pivot bir santrafor alınacağını düşünüyorum. Yabancı olacak zaten. Yerli çok mümkün gözükmüyor. Durum böyle. Bu arada İsmail Çipe ile alakalı bir bilgi size paylaşayım. Sezon başında boştayken birincilik takımlarına dahi önerilmesine rağmen kendisini isteyen bir kulüp olmuyor. Ama Galatasaray'da idmanlara çıkıyor ki sonradan profesyonel özür dilerim sözleşme imzalanıyor ve maaşının 2,5 milyon TL olduğunu öğrendim. O bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Fatih Hoca biliyorsunuz Galatasaray'dan artık ayrıldı. Yönetim yolları ayırdı ama yakın çevresine Fatih Terim bu yönetimi yakın zamanda seçime götüreceğini, bu yönetimin yanına yaptıklarını bırakmayacağını söylüyor. Böyle bir durum söz konusu. Hani bu yönetimin başına iş açacakmış gibi duruyor Fatih Terim açıkçası. Hani çok haz etmiyor. Zaten çok üzülerek ayrılmıştı. İstemeyerek gitmişti Galatasaray'dan. Onun detaylarını anlatayım. Bu arada Fatih Terim döneminde Galatasaray'a Real Madridli Isco önerilmişti. Ama bu yönetim bu transferi şu anda gündemine almış değil. Maliyeti yüzünden de ben böyle bir transfer yapılacağını düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerilmişti Isco. Fatih Terim Galatasaray'ın başındayken, bu da yeni aldığım bir bilgi, sizlerle paylaşmak istedim ama şu anda gündemde olmayan isimlerden bir tanesi. Şimdi Babel'i de büyük ihtimalle gönderecek bu yönetim. Kendisi bazı takımlarla görüşüyordu ama şu anda en ciddi takım Hull City gibi gözüküyor. Ki daha önce de bahsetmiştim. Diagne eğer sakatlanmasaydı büyük ihtimalle Diagne'yi alacaklardı. Hatta Pesic'i istediler. Pesic bugün açıklama yaptı ve Hull City'ye gitmeyeceğini duyurdu. Ama Babel'in ben büyük ihtimalle Hull City'ye gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onu sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Orel Mangala ismi Salim Manav gündeme getirdi. Sevdiğim bir gazeteci arkadaşım kendisi. Bu Orel Mangala Belçikalı. U21 Belçika milli takımında forma giyiyor. Genç bir oyuncu, 23 yaşında. Ben Galatasaray yönetiminin çok 6 numara transferi yapacağını düşünmüyorum. O bölgeyi bir şekilde zaten ligden de kopmuşsunuz. Berkan ve Taylan'la götüreceğini düşünüyorum. Gedson geldikten sonra da o bölgeye zaten Berkan Kutlu geçecektir. Alanyaspor'da ligin en iyi 6 numara performansını göstererek bu takıma transfer oldu. Ama Sistemsizlik içerisinde sıkıntılar yaşadı. Bir türlü istediği performansı sahaya yansıtamadı ki bence dünkü karşılaşmanın ilk yarısında Emre Kılınç'la birlikte sahanın en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Ben bundan sonraki süreçte de özellikle 6 numara bölgesinde Berkan, Gedson Fernandes, Cicaldau üçlüsünün daha etkili olabileceğini düşünüyorum. O yüzden Orel Mangala transferi biraz zor gibi gözüküyor. Stuttgart böyle bir oyuncuyu çok ucuza da bırakmak istemeyecektir. Şu an yönetim yüksek bonservisler ödemek istemiyor. Ligin ilk yarısında 17 maçta Stuttgart'ta forma giymişti. 23 yaşında bir oyuncu, Anderlecht altyapısında yetişmiş ve bir süre Borussia Dortmund'da da forma giymiş. Belçika U21 takımının oyuncusu Orel Mangala. Dediğim gibi çok mümkün gözükmüyor bu transfer. Şöyle bilgilerime göz atıyorum. Sizinle paylaşmadığım bir haber var mı diye. Bu arada bugünkü idman kar yağışı nedeniyle iptal edildi. Rejenerasyon çalışması yapacak takım bugün izin yaptı. Büyük ihtimalle yarın o rejenerasyon çalışmasını yapacak. Onun dışında bütün gelişmeler arkadaşlar bu şekilde. Galatasaray'la alakalı son dönemdeki transfer gelişmelerini sizlere aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.